Kadın dedi ki tamam o zaman çevirin dedi. Herkes başka çevirecek de yok. Herkes de benim gözümün içine bakıyor çünkü yani çocuk çevirecek. Çok böyle özgüveni de tap yavrunun. Tamam. Ben de anneme babama hava yapacağım. Kadın başladı anlatmaya, dedi ki sağ tarafta bir katedral gibi böyle kilise gibi bir yer gösterdi. Dedi ki a man in middle age came and constructed this building dedi. Ben de tam olarak çevireceğim tabii. Gayet iyi anladım. İnsanları anlayacağım. Dedim ki bu binayı <laughs> hala utanıyorum ama anlatacağım. Bu binayı dedim orta yaşlı bir adam, devam etmek zorundayım. Bu binayı orta yaşlı bir adam zamanında girip yapıp gitmiş dedim. Yanımdaki bir adam döndü, artist artist. Dedi ki o öyle değil tatlım dedi. Nasıl amca dedim. Şöyle dedi. Oradaki in middle age orta yaşlının middle age'i değil dedi. Orta çağda bir adam gelmiş bu binayı yapmış diyor hanımefendi.